Neyse şu Allah'ın cezası koş Mento. Hadi daha süratli hadi. Hadi daha süratli. De. de güzel atım de. Hadi. Kızım bir sus Allah aşkına. Aa, başım şişti. Hem sen niye mektepte değilsin? Üç aksiye verirsen giderim. Bak sen. Elimi tersine versen. Mektepten istediler. Benim geçirmesi lazımmış. Kız baştan söylesene. Doğru mektup. Aldın mı parayı? Bete bile geçtim ben. Hem düçakçı. Anan yalan söylediğini anlarsa ne olacak? Aman Nur güzel, keyfimizi kaçırmasana şimdi. Farah ile ne yapacağız biliyor musun? Ne? Aktar'a gidip kuş kafesiyle ökse macunu alacağız. Kuş kafesini bildim de ökse macunu hiç yemedim. Yanmaz ki zaten akıldım. Macunu bir değneğe süreceğiz. Değneğe konan kuşlar yapışacak. Biz de onları kafese koyacağız. Kafese koymayalım. Yazık değil mi zavallılara? Merak etme. Kafesi cami avlusuna götürüp azat bozat. Beni cennet kapısında göz et diye bağıracağız. Cemaat de bize beşer onlar para verip kuşları azat edecek. Bekleme mi? Evet teyze. Hadi bakalım Allah zihin açıklığı versin. Amin. Nazife. Nazife Allah aşkına bu masanın hali nedir? Çıfıt çarşısına dönmüş. Dün gelen geminin konşimentosunu bulamıyorum. Buyur, burada. Hayırdır sabah sabah bu asabiyeti neye borçluyuz? Yok bir şey. Yok bir şey deme abla. Yani Kaptan Paşa'ya gittiğin günden beri püskürmeye müheyya bekliyorsun. Eğer hala seni zorladık diye kızgınsan Yok ondan değil. E ne oldu o vakit? Adam peşime bırakmıyor Nazife. İzdivaç teklifini bir kez daha düşünmemi istedi. Ne yapacağım bilmiyorum. Abla dert ettiğin şey bu mu gerçekten? İlk defasında nasıl olmaz dediysen şimdi de olmaz dersin olur biter. Keşke o kadar kolay olsa bin kere reddetsem de vazgeçmeyecek biliyorum. Ne olur şu kızla izdivaç yapsa da ben de kurtulsam. Hangi kızla? Anlattım ya geçen gece konağa gittiğimde Ayas Paşa'nın kızı vardı diye şu kufi. Ee? İşte Kemal anası Halim'e kıza pek bir temelluk davranıyordu. Sanki oğluyla onu başka etmek ister gibi. Kız nasıldı peki? Yani kızın gönlü var gibi miydi? Bilmem. Galiba. E abla derdinin dermanı gözünün önünde duruyor görmüyorsun. Ne yapacağım? Kızı kolundan tutup adamla nikahlayacak halim yok ya. Yok ama... Sen de Halime'ye anlatırsın durumu. O da telaşlanıp gidip şu küfe ister. Yani oğlunu anasına mı şikayet edeyim Nazife? E başka çarem var mı abla? Yok ya dediğin gibi olmazsa rezil olduğumla kalırım kadına maazallah. Rezil falan olmazsın. Gidip hanım hanıma sohbet edeceksin. Anlatacaksın durumu. Keman kişi istemediğini, onu sevmediğini, onunla izdivaç düşünmediğini söyleyeceksin. Yardım isteyeceksin ondan. Hem ihlaslı davrandığını görünce sana hak verecektir. Neticede olduğun istikbal söz konusu.